Hayır ya, Gedson Türkiye'de bizden başka hiçbir takımda oynamaz. Hayır ya, Bruma Türkiye'de bizden başka hiçbir takımda oynamaz. Özünüze dönün sıçtıklarım. Aşk-ı Memnu mu çekiyoruz burada? Oğlum bu sezon bomba gibi geliyoruz lan. Şu Emre Mor'un şu hareketine bakın. Oğlum bizi de bu videoyla kandırdılar. Fazla aldanma.
Bir de Alex Telles gelse var ya, üf diyorum.
Oğlum bu ne lan? Allah'tan Drogba ile Sneijder futbolu bıraktılar. Yoksa onları da alacaklardı. Bir de Jesus'un yanına yardımcı teknik direktör olarak Hacı'yı alın, tam olsun. Bruma'nın sağlık kontrolünden sonraki açıklamasını gördünüz mü? Fenerbahçe'nin bu sene şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'nde de önemli başarı elde edeceğimizi söyledi. Hadi bakalım. Ulan sağlık kontrolünü devlet hastanesinde mi yaptınız sıçtıklarım?
Oğlum Samatta'yı aldınız, yine tribünde bekletiyorsunuz la.
Oğlum yedek de o sıcak vurmasın diye tribüne yolladı Jesus.
Niye? Asidi kaçmasın diye mi?